Belki de şiirlerimizin gücü samimiyetten geliyor. Aşkla yazıyoruz. Kalbin dili tek, kalbi ilhamlarla işaretliyoruz. Desem, zaman içinde göreceliğin taşkınındaki o kekremsi tat bazı duyguları geliştiriyor bizde. Ufkun arkasında yıllardır zihinde gezdirilen, kendisiyle defterler doldurulan, bilek ağrıtan, uyku bölen bir şey işte. Yazmak. Bir sinema filmi gibi bir ağacı kökünden keserken, denizleri çöplüğe çevirirken, bir çiçeği koparırken, yaptığımız tek şey hayatı yok etmek olmuyor mu? Yarım nefes durup düşünmek gerekiyor dostlar. Durmalı ve içimizde kalan donmamış parçaları koruma altına almalıyız. Evvela kendimize verdiğimiz değerin nedenini hatırlayıp başlamalıyız belki de. Zorlansak da yaratılan her varlıkla bir bağımız olduğunu yeniden hatırlamak fena olmazdı. Hepimizin çevresinde kayıplar oluyor. Ortak acılar yaşıyoruz. Ciğerimizin yerinde durduğunu görmüşken, vicdanlarımızda da donmamış noktalar olduğunu hatırlayalım. Yeniden selam vermeye başlayalım. Sıkıntıları unutturacak tebessümleri sunarak.
Bu da geçer yahu perdesinden omuz verelim, umut olalım. Dost meclisine varıp diz kıralım. Velhasıl kahvenin hatırını telvesinden alıp 40 yıla yeniden yaymak fena mı olur? Şu döne döne nevri şaşmış dünyada onunla birlikte dönen bir kent ve o kentte de yerinde sayan bir mahalle vardı. O mahallede ise birçok insan, birçok dil, bir düzineden fazla dedikodu. Ama bir tane kahvehane bulunurdu sadece. Bütün önemsiz meseleler orada görüşülüp mühim bir hale bürünür ve o dört duvar arasında kat kat büyüyerek evlere yayılıverirdi. Ne konuşulursa konuşulsun, iki ayağı olan insanlar arkasını dönüp gidemezdi oradan. Gitmezdi yani. Öyle bir yerdi. Hatta gelin neleri işitip neleri yuttuğunu köşedeki çay ocağına soralım desem, ocağın fokur fokur kaynayan suyu buz keserdi de yine cevap veremezdi. İlk defa Ahmet'ten bahsediyordu bu Leylekler Meclisi. İlk defa önemsiz kullardan biri olan Ahmet'ten bahsediyorlardı. Simitçi Ahmet'ten. Ahmet ise mahallelinin çayını ve günahı kıtlayarak içtiği bu saatlerde sabaha ya kısmet deyip çoktan yün yorganının altına girmişti. Ahmet, adının kahvehanenin tahtalarını gıcırdatmasından tam bir hafta önce her zamanki gibi yine erken kalkmış ya nasip kapısına sığınmıştı.
Günün ilk ışıklarıyla simit teknesini yüklenmiş. Yoluna koyulmuştu karısından helallik alıp. Yolu çalışmak yoluydu. Bir sıraya koyardı yapacağı tüm işleri. Allah fırsat verirse de yapardı hepsini. Bir mesele vardı. Günlerdir kafasında dolaşan, oğlunun 2 gün sonraki mezuniyetinde giyeceği, henüz olmayan ceketini bir türlü sıraya oturtamamıştı. Aklından sildikçe tekrar yolunu kesiyordu bu meret. Ne yapsa, ne etse diye düşünürken eli boynunda taşıdığı keseye gitti. Kesenin içi kefeniyle doluydu. Uzun uzun düşündü. Sonunda ya nasip diyerek mahallenin terzisinin yolunu tuttu. Gidip kefen parasını koydu masanın üstüne ve bana astarsız bir ceket dikiver dedi Ahmet. Zaman geçmiş. Terzi ceketi dikmiş. Ahmet de sırtına giyip oğlunun mezuniyetine gitmiş. Sonraki günlerde ise ceketini üstünde kefen niyetine taşımaya devam etmişti. Ne olduysa olanlar zaten bundan sonra olmuştu. Ömründe kollarına gömlek dışında başka bir şey geçirmemiş olan mahalleli ceketi Ahmet'e, Ahmet'i cekete yakıştıramamıştı ve artık kahvehanede çayın yanına simitçinin ceketi söyleniyordu. Bir çay. Ahmet ceket diktirmiş. Bir çay daha. Ceketine bir de astar ekletmiş. Çayları tazele, hele bakın siz şu artiste, bir de salına salına gezermiş mahallede. Dördüncü çay, beşinci çay derken, oyunlar bitip yeniden kurulurken, kış gelmiş. Mahallenin üstüne bir bulut gibi çöküvermiş. O kış, ölüm mahallede elini kolunu sallayarak dolaşırken gelip bir yoksulun kapısının önünde durmuş.
O yoksul bizim Ahmet'ten başkasıydı. Yeri, yurdu, kökü, kimsesi bilinmez bir garibandı. Zatürreden öldü dediler onun için. Bütün mahalle bir araya geldi. Şu garibin cenazesini kaldıralım diye düşündüler. Ne olduysa konu değişti. Biri kredi borcundan, biri çocuğunu evlendireceğinden, biri aylardır işsiz olduğundan, bir diğeri henüz yatırmadığı faturalarından, ötekiler de başka şeylerden bahsetmeye başladı. Onlar yakına dursun. Çoktan terzinin yolunu tutmuştu Ahmet ertesi gün. Garibanın cenaze namazı kılındıktan sonra ahali yine kahvehaneye geçti. İçeriden vah zavallı, ah yetim, vay gitti daha gencecikti diye yükselen ağıtlar. Terzi Mahmut'u görünce metiyelere evrildi. Vay, ne iyi ettin Mahmut. Allah razı olsun senden. Ah ne büyük sevap. Terzi önce afalladı. Ahalinin ortasına bir sandalye çekip oturdu sonra da. Lafa girdi, yanlış anladınız ağalar. Bende para ne gezer. Düneyin Ahmet Bey geldi dükkana. Ceketini çıkarıp elime verdi. Bunu al da 10 metre bez kes. Garibanın cenazesini kaldıralım dedi. Sonra da ya nasip deyip çıkıverdi. Hep bir ağızdan vay Ahmet Bey hakikatli adammış naraları yükseldi. Öyle ya, Ahmet hakikatli kullardan biriydi. Üstelik artık beydi. Mahalleli ise o günden sonra uzun bir sessizlik orucuna niyetlendi.
Bu vesileyle kahvehanenin duvarları ilk defa camın kenarındaki radyoyu işitti. Barış Manço radyodan çıkıp mahallenin sokakları arasında geziniyordu. Sonunda herkes anladı. Ya nasip ya kısmeti. İbreti alem oldu Ahmet Bey'in ceketi. Meğerse tüm keramet ceketteymiş be Ahmet. Redfer.